Almanya'ya göç etmeyi düşünenler için resmi ve Türkçe olarak okuyabileceğiniz iki web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bunların ikisi çok önemli sizin için. Birincisi Make It in Germany. Bu sayfayı gördüğünüz gibi buradan Türkçe'ye de çevirip kısmen Türkçe olarak okuyabilirsiniz. Bu sayfada iş ilanları mevcut. Hangi meslekler aranıyor? Hangi dil seviyesi gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Nerede neyi başvurmanız gerektiğini hepsi bu sayfada detaylı olarak okumak mümkün ve yardım da almak mümkün e-posta adresleri üzerinde. İkinci sayfa Anerkennung in Deutschland. Bu da resmi bir sayfadır. Almanya'ya biliyorsunuz Türkiye'de aldığınız eğitim, mesleğinizin denkliğini almanız gerekiyor. Bu da bu arada kolaylaştırıldı. Daha önce daha zordu denklik işlemleri, şimdi kolaylaştırıldı ve bu sayfayı da gördüğünüz gibi yine Türkçe çevirip Türkçe olarak bütün bilgileri edinmek mümkün. Nereye başvurmak gerekiyor? Başvuruya neleri eklemem gerekiyor? Denklik başvurusu için neler yapmam gerekiyor? Türkçe olarak okumak mümkün.